Selamlar dostlar, selamun aleyküm. Biraz da korkuya dönelim. Trucker Horror oynuyoruz. Bir kamyon şoförüyüz, tır şoförüyüz. Ve yolda başımıza garip olaylar geliyor. Bakalım nelerle karşılaşacağız, neler olacak, ne gibi şeyler gelecek başımıza, işler gelecek. Göreceğiz. YouTube kanalımızı takip eder, abone olur ve beğeni atarsanız seviniriz. Yorumlarda buluşursak seviniriz. Hadi başlayalım. My name is Jason. I'm Jason. Kamyon şoförüyüm. on yıllık bir kamyon şoförüyüm ve işimi seviyorum. Farklı yerlere kargo taşıyorum. Farklı eyaletlere. Birinden diğerine. Fakat son götürdüğüm kargo, kargoda ve götürdüğüm kargoda başıma gelen olaylar tüm hayatımı değiştirdi. Korkunç ve açıklanamaz olaylar yaşadım. Hadi oğlum çeksene. Hadi yavrum. Hey. Bakalım bastık gaza gidiyoruz. Aa, istasyon. Yakıtımız var mı? Yakıtımız alır var ama biraz alsak iyi olur. Gitmiyor ki kamyon. Dur her neyse. Girişin kenarına park etmem lazım. Hadi park et bakayım. Ayrılmadan önce gazı doldurmam lazım. Okey, dolduralım. Ne oluyor? Biraz kahve içmeliyim. Kahve almalıyım. Al bakayım kahve koy kendine. Tek bir kahve oradan bize.
Tamam, şimdi gidebiliriz. Aranıyor diyor. Kayıp kişi. Kayıp Eddie Brown. yirmi dokuz Kasım'da görülmüş. Şey, Aralık'ta. iki bin on dokuz. Hadi bin bakalım. Oo. Kapını aç. Kapıyı kapataydık bari. Radyo sinyalinize tüküreyim. Gene planlı takvimin gerisindesin. Neredesin? Gaz istasyonu. Benzinlikteyim. Yol çok kaygan ve karlı. Kargoyu riske atamam. Anlamıyor musun? Eğer zamanında kargoyu teslim edemezsen kontrat iptal olur. Bunun sorumluluğunu kim alacak? Biliyorum, biliyorum. Tekrar benim hatam her şey. Fakat burada neler olduğunu bilmiyorsun. Büyük bir kar fırtınası içindeyim. Bak Jason. Eğer geç kalırsam bunu müdürüme açıklayamam. Ve kovulursun. Ne? Tamam. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Eğer yolda başıma bir şey gelirse sorumluluk senindir. Bak Jason, kuralları biliyorsun. Oraya ulaşman için sadece yirmi dört saatim var. Beni zorlama. Anlaşıldı. Sonra görüşürüz. Böyle ters bağlanır, bağlanır mı lan? Basacağız gaza, gideceğiz. Hadi bas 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 bas. Kar fırtınasının içinde ilerlerken benzin aldık. Benzin biraz hala aynı yerinde. Burada bir tek yol gözüküyor. İkinci yol gözükmüyor. Okun gösterdiği yönü seçersem ulaşacağım yere daha hızlı ulaşabilirim. Hadi ulaşalım. Hadi bakalım.
Ağaç devrilmiş. Emin miyiz buradan ulaşabileceğimize? Bilmediğimiz yollara girdik. Niye durduk oğlum? Belki tuzak. Belki başımıza bir şey gelecek. Ne oluyor lan? Uzun zamandır bu araba burada. Eğer buradan biri geçmiş olsaydı. Yürü. Bin. Bence de işten kovulacağız. Demedik ki. Bu havada kim yürüsün orada? Ayı yürüyordur, kurt yürüyordur. Geyiğine öptüğümün geyiği dedi. Kim yürüyecek başka? Oo, yokuş. Çekecek mi? Dikkatli sürmem lazım diyor. Tırı kaçırabilir ha. Ağaçlar devrilmiş. Yürü bakayım, yürü. Çekmeye ki tır. Lan yürü. Hadi. Hadi. Bas lan bas, gaza bas. Tek tek düzlüğe şükürler olsun. Gene gitmiyor ki bu. Çıktık da niye gitmiyor? Arkayı da göremiyoruz. Ver gazı ya. yirmi dört saatte gitmezsek öleceğiz. E işten atılacağız, ne öleceğiz?
Bu yol hiçbir yerde yok, haritada yok. Terk edilmiş bir yol ve terk edilmiş arabalar. Başka çarem yok ama. Artık nerelerde oyalandıysan. Zamanında oyalanmadan gideydin. Aa. Gaz istasyonu mu? Girmesek mi daha iyiydi ya? Şuraya park et bakayım arabayı. Gaza ihtiyacımız yok. Gaz istasyonu. Neyse. Burası terk edilmiş bir benzin istasyonu. Bence etrafa bakmam gerek dedi. Meraklı. Hani abi buraya girdik. Burası çıkış yolu. Kamyonu niye böyle park ettik? Sorabilir miyim? Çıkışa doğru ver burnunu. Sigara içmeyin. Ya da sağlığa zarar. Kar. Şeye gönderme mi acaba? Neydi oyun ismi ya? Last of Us. Ne oluyor lan? Oğlum biri vardı orada. Harbi biri vardı, ben gördüm. Bu tarafa gitti. Bu kan mı? Yoksa hayal mi görüyorum? Orada ne cehennem yazıyor. Eğer bu mektubu okuyorsan geri dön. Eğer şanslıysan hayatta kalırsın. Ne olmuş da buraya? Arkam dönük de alabilirim. Valla birini gördüm. Gidip biraz uyumam lazım. Uyuyup dinlenmem lazım. Vardı abi. Ya park ediş tarzına böyle park mı olur ya? Çıkışa ver bunu. Böyle bir yerde kalıyorsun. Ara tırı dorsesi arkaya bakıyor. Hadi yat bir de yatalım ha, uykumuzu almamız. Girdiğin yol yol değil. Işıkları falan bir kapataydık. Güvenli kalaydık. Değilsin valla.
Buradaydı. Bu havada kim yürüyor? Ne oluyor lan? Bin oğlum bin bin. Ne diyor? Bin. Jason. Jason, Jason cevap ver. Buradayım. Jason, neler oluyor? Neredesin? Bir haftadır ortada yoksun. Neden bahsediyorsun? Dün konuştuk. Benzin istasyonundan sonra yola çıktım. Bu yoldan daha hızlı gelebileceğimi düşündün. Hangi yol? Orada ikinci bir yol yok. Sadece dağlar ve orman. Ne? Şu anda yoldayım. Jason, neredeysen yanlış yerdesin. Çık hemen oradan. Duyuyor musun? Parazit girdi, gitti ters. Orman. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Dön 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 dön. Yürü yürü. Adam dorseye binmediyse iyidir. Lan oğlum bir haftadır biz burada ne ediyoruz o zaman? Abi bizim için birkaç saat geçti. Zamanda paralellik var burada. Zaman bölünmesi yaşıyor. Hayatın için bas. Burası ne cehennem. Buradan çıkmam lazım. Aa, bir sürü araba var. Mavi, kırmızı.
Burada bir sürü araç var. Bunlardan biri olmayacağım dedi Jason. İnşallah. Hadi bakalım. Hadi göreceğiz. Benzin bitiyor. Çok uzun götürmez. Benzin bulmam lazım. İleride bir ışık yanıyor. Motel diyor. Burası otel. Burada insan mı var? Göreceğiz. Göreceğiz var mı yok mu? Bence yok da. İnsan olsa o araçlar niye arasın orada? Herkes buraya mı sığ? Işık yanıyor. Merhaba. Ya kimse yok mu? Selamünaleyküm. Yardıma ihtiyacım var dedi. Bunu neden yazdım bilmiyorum. Belki birisi mektubumu bulur ve gerçeği öğrenir. Ümidi. Ailemi ziyaret etmek için yeni yılda yola çıktım. Ve bu lanet olası yoldan geldim. Neden bunu seçtim bilmiyorum. Bu yolda çok uzun zamandır gidip gelirim ve daha önce bu yolu görmedim. Aileme daha hızlı kavuşmak beni heyecanlandırdı ve bu yola girdim. Başlarda sıra dışı hiçbir şey yoktu. Yol sadece yoldu. Sonra terk edilmiş arabaları gördüm. Sonra sürmeye devam ettim. Benzinim tükendi. Biraz daha ilerleyince terk edilmiş benzin istasyonuna geldim. Ve onu gördüm. Ona insan diye tanımlamak benim için oldukça zor. O bir canavar, insan beni çok korkuttu. Ve hızlıca gaz benzin istasyonunu terk ettim. Ve yürüyerek buraya kadar, bu motele kadar geldim. Kar kırpmaya başla. Kim? Yardıma ihtiyacım var. Sence o insan mı? Jason. Bak bakayım, bak ben buradan gördüm bak. Eğer sen ona insan diyorsan.
Kapattı bak bak. Kapı açıldı. Buraya da girek. Kan. Her taraf kan. Ölmüş. Aman tanrım, o ölmüş. Başlarda bu otel, motel bana oldukça sıradan gözüktü. Fakat bu otel onların yuvası. Nereden geldiler? Nereden geldiler bilmiyorum. Onlar benimle saklambaç oynuyor. Biraz yiyecek buldum. Ve arabanın için biraz yakıt. Fakat gitmeme izin vermiyorlar. Çıldırdığımı düşünüyorum. Buradan olabildiğince çabuk gitmem lazım. Arabanın için benzin. Onu alıp buradan defolup gitmek istiyorum. Bu odada biraz dinlenmem lazım. Ve birkaç gündür uyumuyorum. Emin olmalıyım. Ben uyurken bu odaya kimse girmemeli. Bu kayıp arkadaş herhalde. Adam uyurken öldürmüş. Sarı arabaya gidip o benzin bidonunu almam lazım. Okey, gidelim ve alalım. Sarı araba. Ay arkadaş ya. Araba nerede lan? Araba kilitli. Şey bulmam lazım. Bir alet. Onu arabadan alabilmem. İnşallah bulur. Ah. Ne teki lan? Aldık.
Bidonu, yakıt bidonunu alıp buradan uzağa defolup gitmem lazım. Bak elimizde levye var. İndirim kafanıza, kırarım o kafanı. Canım sıkmayın. Al bakayım bebeğim. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Anam anam. Kaç. Onun bunun çocuğu. Arabaya koşmam lazım. Ama orada da varlar. Uuu, üfleme geldi. Çalıştır çalıştır. Yürü. Aga biz kocaman tırız. Arkamızda kocaman dorse. Nasıl oluyor bunlar benim ben onu anlamadım. İki tane karşıda vardı. Bir tane yukarıda. Bu yol ne zaman bitecek? Ambulans gitmiş. Başka bir araç. Çekmiyor tırda. Basıyor. Yavaş yavaş gidiyor. Dön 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 dön. Anam adam. Aman tanrım. Bak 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 burada da bir asılı. Ağaçlara asmışlar adamları. Burada da bir asılı. Soğuk ya, çürümez. Buzdolabı gibi düşün. Kurt geçti sanırım. Silkliyim, silkliyim diyor. Ne oluyor lan? Aa çıktık herhalde. Da çıktık. Yanından yanmaya sıcak. Kopat. Yaratık. Zombi. Uyandım ve kendimi hastanede buldum.
Bir sürücü geçerken ağaca çarptığımı ve baygın şekilde beni buldu. Fakat sol ayağım kırıldı ve psikolojim çöktü. O lanet dünyadan nasıl çıktığımı bilmiyorum. Ve ne olduğunu. Kimse bana inanmadı. Polis bana inanmadı. Fakat polis başka terk edilmiş arabalar oteli bulamadı. Uzun bir süre şehirden uzakta araç sürmedim ve bilmediğim yollara bir daha girmeyeceğim. Ölmemişiz, kurtulmuşuz. Daha güzel, tatlı, vakit geçirmelik bir oyun olmuş. Gerilimli yerler var. Birkaç scare jump var. Güzel mi? Yani zaten uzun sürmüyor. Yani toplamda yirmi yedi dakikada bitirdik oyunu. Yok öyle ee, ahım şahım bir oyun değil. Ama oynattırıyor bir şekilde kendini. Oynamak isteyene tavsiye ederim. Başka yayınlarda, başka videolarda ve oyunlarda görüşmek dileğimle. Kanalımızı takip eder, bildirimlerinizi açar ve yorumlarda buluşursak mutlu olurum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.